Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Faydalı bilgileri sizinle paylaşmaya devam ediyorum. Evet, Philips Espresso makinesi iki bin iki yüz sıcaklık ayarını göstereceğim arkadaşlar. Malum havalar ısındı. Siz de benim gibi soğuk kahve içmeyi seviyorsanız ayarını biraz düşürmenizde fayda var. Tabii kışın tekrar bu ayarı yükseltirsiniz. Şimdi kısaca vaktinizi almadan tarif edeyim. Şu su seviyesi e, tuşuna makine kapalı iken tamamen kapalı, fişe takılı, su seviyesine basılı tutuyorum arkadaşlar. Evet, ışık yanacak. Işık yandığı zaman şu an en düşük kademede arkadaşlar. bir, iki, üç, üç çubuk var. Low, middle, high. En yükseği seçerseniz kışın çok sıcak olur. Burada elli beş derece, ortada yetmiş derece, en üstte de seksen beş derece diye hatırlıyorum yanlış değilsem. Şu an en düşükteymiş. Ben bunu ayarlamışım. Evet, en düşük derece alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra OK tuşuna, yani play tuşuna basıyorum. Evet, işlem tamam.